Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta şans blokları modunu oynayacağız. Umarım eğlenirsiniz, iyi seyirler arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım şimdi, ortaya gidip milleti keseceğim şimdi. Aa, gökkuşağı uçuyor lan bu. Nasıl yapıyor lan? Nasıl yapıyor ya? <laughs> Geliyorum geliyorum. Oha, herkesi yaktı geçti adam. Lan ne yapıyorsun sen? Manyak herif. King Babo. Ananın portakal mı lan bu? Aa, ateş bomba atıyor. Bu ne lan? Asa gibi. Baston. Yeğenim çok yaşlıyım ben yeğenim. <laughs> Bu yaştan sonra yaptığımız rezilliğe bak arkadaşlar ya. King Babo yansana lan. Aha, yaktım çıranı. Orhan. Orhan Kurt. Oğlum şuriken muriken atıyor. Bunlar manyak arkadaşlar ya. Bu ne işe yarıyor? Baston lan bu. Birbirimize bastonluyoruz. Ha, uçurdum kafasını. Yak oğlum, yak şunu. Yak şunu, yak yak yak. Hayırdır lan, sen kimsin? Artist. Bobo. Yakarım oğlum seni. Bobo gel lan buraya Bobo. Hayırdır lan? Allah abla dur, abla dur, abla dur. Abla yan abla. Abla yan abla. Arkadaşlar bana acil yeni silah lazım. Yoksa ben bunlarla baş edemeyeceğim. Çuvalda hepsi. Gökkuşağı şu manyak var ya, çok deli bu deli. Allah. Ona deyince ölüyoruz herhalde arkadaşlar. Ulan ne çakal adamsın Bobo. Yan ulan Bobo. Yan lan Bobo. Aha, ışınlandı herhalde lan Bobo. Benim canım nerede yazıyor? Hayır, kesecek bu beni arkadaşlar. Alev kılıcı almış. Lucifer kılıcı almış. Allah ya hak bismillah. Manyak nasıl kesti beni ya. Neyse arkadaşlar, ben bunların işini bitireceğim bak. İki tane şansım var. Hadi Allah'ım lütfen güzel bir şey gelsin. Lütfen güzel bir şey gelsin. Cam şişe mi lan bu, ne oğlum ya? Alo emmi, bir şeyler oluyor. Alo 45-40 merkez. 45-40 merkez. Alo. Bu ne lan? Aa, saldır oğlum saldır. Ehe, saldırıyoruz la, saldırıyoruz la. Gelemiyorlar lan. Gelin oğlum buraya. Alo, buraya bir şey yollayın hemen, çabuk çabuk. Ha, bomba ananın. Ben şimdi anlamış ki şu an olayı çözdüm. Benim köpekler gelmiyor. Bu kim lan? Saldırın şuna itler. Vur oğlum, vur vur vur. Fırlatın, sen de şunu ortaya salla. Anne. Alo telsiz, yardım et lan. Oğlum kafamı kopardılar yine arkadaşlar. Kafamı kopardılar ya. Nasıl bir şeymiş bu, anlamadım ki. Neyse şunları hemen toplayalım arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Bakalım ne geliyor, bakalım ne geliyor. İki balta geldi. Bu ne? Oo, ne lan bu? Oğlum çok güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Görüyor musunuz şunu? Oha, bu var ya rakiplere ölüm saçar bence. Ama ben kılıç istiyorum ya. Ha, bu fırlatıyor. Şu ortadan bir şey alsam güzel olur aslında. Aha, bunu al. Aha, aldım. Çok ciddiyim, aldım. Ü, ü, ü. İsrafil gibi süre üflüyorum. Üfle üfle. Puh. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Gelme. Gelme, çok hızlı koşuyorsun, gelme. Allah'ın manyakları. Git lan buradan. Eşşoğlu eşek. Alo telsiz. Acil yardım lazım. Oğlum arkadaşlar bu da hiçbir işe yaramıyor. Ben fırlatamıyorum herhalde bunu. Ya abla bir git artık, beni sal artık abla. PNP 4000. Beni abla bir bırak abla ya. Arkadaşlar buradan bir şey acil toplamam lazım. Yoksa ben öleceğim bu gidişle. Orhan uzak dur benden Orhan.
Beni yine şişlediler arkadaşlar ya. Ben anlamıyorum, bunlar çok güçlü. Bana gökkuşağı kılıcı lazım arkadaşlar. Yoksa ben bunlarla baş edemeyeceğim. Hemen şunları açıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Aa, sincap geldi. Çok tatlı. Lan sincapım var. Ne yapıyorsun lan burada sincap? Sana ne la, sana ne la? Tamam lan kes. Kes. Ya bunlar dandik. Adam uçuyor, adam keyif yapıyor. Ne yapıyorsun lan orada? Hiç, piknik yapıyorum. Manyak mıdır nedir arkadaşlar bu da ya? Abla. Abla beni doğradı, haşat etti ya. Arkadaşlar çok zor bu oyun ya. Herkes çok güçlü, ben güçsüzüm arkadaşlar. Aa silah. Ne lan bu? Kes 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 kes. Fıçı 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 fıçı. Oh. Doğrarım böyle, doğrarım. Dönerciyim lan ben. Dönerciyim oğlum ben. Bu da sopa. Gel lan buraya ulan, yarım saattir peşimdesin. Namussuz eşek abla. Aa yine kesti beni ya. Beni yine kesti bu abla ya. Evet devam ediyoruz. Bakalım inşallah güzel bir şey gelir. Ne geldi? Buz mu atıyor bu? Ne yapıyor arkadaşlar? Aa pizza. Oh çok acıktım, ben de pizza yiyeyim biraz ya. Oha adam herkesi doğradı. Arkadaşlar bunlar çok tehlikeli ya. Ben o kadar güçlü değilim. Ben anca pizza atayım, adamlar da paramparça etsin mi her yeri. Bakın arkadaşlar ben hiçbir şey yapamıyorum ama onlar çok güçlü. Peşimi bırak artık. Lütfen peşimi bırak. Yoksa sonun kötü olacak. Fırlat fırlat. Fırlat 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 fırlat. Aa kilimi çaldı. Beni de öldürdü. Hain abla. Abla artık vallahi öl ya. Yeter ettin abla ya. Hemen şunları toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar artık bana güzel bir şey gelmezse ben hayata küsüyorum da sopa geldi, anasını satayım. Bu neymiş? La bu da baston ya. Ben dede miyim arkadaşlar ya? Bana lan ben niye böyle yavaş gidiyorum? Bakın buna yavaş gidiyorum. Dedeyim çünkü. Yeğenim gel yeğenim. Yeğenim gel bana yol göster gel. Anam anam anam. Belim bir ağrıyor bir ağrıyor. La yaşlıya şiddet uygulanır mı la? Yandex, ben de Google, ben de Google. Gel gel. Evet arkadaşlar şimdi bu güçlü eşyayı alma zamanı. Bakalım ne gelecek. Oo balta geldi. Balta severim. Şunları da alalım arkadaşlar gelmişken. Bakalım bunlardan da ne gelecek. Hadi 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 hadi. Bakalım ne geldi. Yine balta geldi. Oo animasyonu çok güzel. Bir de ok geldi. Çok güzel. Şu ablayı vurmursam çok iyi olacak. Pis abla, lanet olası abla. Artık yoruldum. Beni öldürüp durma. Ya arkadaşlar canı çok az kaldı ama o bana tek atıyor sürekli. Benim adım da Umut değilse ben de seni yok etmez miyim be abla? Sen bittin. Hemen şunu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bundan şimdi ne gelecek. Oo ışın kılıcı geldi. Severim arkadaşlar. O abladan büyük intikamımı alma zamanı arkadaşlar. Hop. Önce biz siz gidin diyeceğim de adam ha bayıltmış beni herhalde.
Ne yapıyorsan beni vallahi bayıltıyorsun abla ya. Abla diyorum her şeye. Lan gürbüzle vuruyor bana, gürbüzle, manyak herif. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Yandex bir sal, ben de Google'ım he, artık güldük eğlendik, git artık ya. Ne biçim adamsınız ben anlamıyorum sizi. Bir git la git la git la oğlum, git la git la. Ya bu ablaya bir daha yaklaşmayacağım arkadaşlar. Abla beni delik deşik ediyor her seferinde. Ben anlamadım ki bu olayı. Yaklaşan pişman oluyor ablaya. Sarılardan devam edeceğim arkadaşlar. Morları sevmedim. Aa bu ne? Silah silah. Dur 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 dur. Ateş ateş. Oy arkadaşlar onu fena yap dövdüm. Arkadaşlar biri bana silah sıkıyor ama onu bir görsem var ya. Haşamat edeceğim, haşamat. Anasından doğduğuna onu pişman edeceğim. Yandex'te uçup duruyor oyun boyu. Ben niye hiç uçamadım? Aha bana da şu abladaki silah geldi. Ben bununla sizi doğramaz mıyım la şimdi? Terbiyesiz herifler. Gel ulan buraya. Ne oldu lan? Ha ne oldu? Ne oldu abla? Yarım saattir beni öldürüyordun. Her an dönebilir devran demiş Uzi abim. Gel lan buraya, her an dönebilir devran. Yat aşağı lan, yat yat. Gel lan, ejderhanı da keserim. Seni de keserim, gel gel. Mami mami gel. Gel oğlum gel gel gel. Acımayacak gel, acımayacak gel gel, acımayacak. Şşş, sakin ol, al ejderha sen de git. Gitmiyorum, öldüremiyorum bunu. Gel oğlum, hayırdır lan? Hayır hayır, sakın öldürme, bu silahım çok güzel. Sigara var lan. Ne oldu abla? Ne oldu abla? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu he? Aa, silahım duruyor arkadaşlar. Bu çok iyi. Kolum yok arkadaşlar, kolum yok. Arkadaşlar kolum yok. Anne. Yaklaşmayın, atarım kendimi buradan. Çok yoruldum artık. Yaklaşmayın la. Arkadaşlar kafayı yedim galiba ben. Neyse hemen şunları toplayalım arkadaşlar. Hadi bu da son olsun. Birkaç kişi daha keselim ve videoyu kapatalım. Geliyorum la, geliyorum la. Siz hayırdır oğlum la. Geliyorum. At bine bine geliyorum. At bine bine geliyorum. Fıçık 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 fıçık. Bu ne oğlum, çapayla adam mı dövülür ya? Şu manyak abla yine aynı silah almış arkadaşlar. Ulan manyak, sal artık beni be. Aha fırlatılabiliyormuş o arkadaşlar. Ben bunu yeni keşfettim. Ya deli bu arkadaşlar, bu ya. Deli bu ya. Bu abla benim peşimi hiçbir zaman bırakmayacak herhalde arkadaşlar. Neyse hemen şunları toplayalım hızlı hızlı. Topla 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 topla. Hop bir aç bakalım, aç bakalım, aç bakalım. Masa mı? Arkadaşlar burada biraz ders çalışayım ben. Ne işe yarıyor bu acaba arkadaşlar? Keşke bazı şeyleri bilsem. Bu ne lan, hayvan çağırdım. Yuppi, uçuyoruz arkadaşlar. Oha bayağı yüksekteyim. Bakın arkadaşlar ben bir ağacım. Allah uçuyorum. Masa düşsün kafanıza taş kadar. Bekliyoruz bakalım ne olacak arkadaşlar. Bunlar birbirine girdi ama benim silahım yok ki. Ben sana masa mı fırlatacağım, ne yapacağım? Hemen kaç, hemen kaçalım bu abladan. Bu abladan hemen kaçmalıyız arkadaşlar. Çünkü bu abla deli.
Ve ben bu delilerden çok korkarım. Hemen onun dikkatini dağıtıyorum arkadaşlar. Allah'ım mı sana masa deli. Manyak. Ya nasıl oldu bu arkadaşlar? Adam, kadın beni havada kesti. Abla ya. Geliyorum lan, bu sefer hepinizi paramparça edeceğim. Silahlarım keş. Aha çok hızlı oldum arkadaşlar. Ça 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 ça. Geber lan. Hemen koşuyoruz arkadaşlar. Hemen koş. Aa olamaz. Olamaz, bırak beni. Hayır. Hayır, bunu fark etmedim. Oh çok güzel. Kalbin gücünü açığa çıkar yazıyor. Hemen hızlıca koşuyoruz. Hemen hızlıca koşuyoruz. Çok hızlıyım. Hop bir anda. Hızlı. Bir anda. Ananın. Arkadaşlar nasıl kafamı uçurdu ama. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.